Özellikle gebelerin oruç tutması gebenin tek başına verebileceği bir karar değil. Hem kendisinin hem de doktorunun birlikte verebileceği karar. Ama eğer gebe anne adayımız gebe kalmadan önce beden kitle endeksi on sekiz buçuğun altındaysa, çoğul gebelikler varsa, prematüre veya düşük doğum ağırlıklı bir bebek dünyaya getirme ihtimali varsa, gebeliğe bağlı diyabet ya da tansiyon gibi rahatsızlıkları ya da gastrointestinal problemleri varsa bu dönemde oruç tutmalarını önermiyoruz. Eğer gebenin herhangi bir problemi yoksa ve doktoru da izin verdiyse oruç tutulacağı zaman mutlaka alması gereken günlük enerjinin altına düşmemesini öneriyoruz. Gebelerin bu dönemde sıvı ihtiyaçları normal zamana göre daha çok artmaktadır. Yine sıvı ihtiyaçlarını sahur ve iftar vakti arasında mutlaka tüketmelerini öneriyoruz. Ama bu dönemde eğer bir kilo kaybı olursa mutlaka oruca ara vermelerini tavsiye ediyoruz.